Kutsal çadırına götürün. Hünkârım, sözümü kesme.
Aslana zincir vurulmaz. Bırakın beyimizi.
Geri basın ulan! Birlikten yüz çevirenler kılıçlarını kardeşlerine değil bana doğrultsun.
Beyimize vurulan zincir bizim boynumuza dolanmıştır.
Adaletime iman etmeyen kim var ise kılıcı kınından sıyırsın.
Her Türk casusunun sonu böyle olacak.
Battal sen yaşa diye öldü.
Adi bir suçlu gibi ölümü beklerim.
Adaletim karşısında değil Zağnos. Öz evlatlarım olsa kanlarında boğarım İshak.
O deliği bu şehre sokamayız.
O deli şehre girmezse Türkler girecek.
Konstantiniye'de bir evlat gibi Fatih'ini bekler.